Allah seni şampiyon havuzunda yüzmeyi nasip eder inşallah abim. Eyvallah kankam. Şampiyon okyanusumuz çok iyi değil mi ya? Şampiyon fincanı diyen var. Bizim AD Carry'nin nick'i Panky mi koydu oğlum bu nick'i? Bu nick ne? Bu nick ne? Panky mi koydu? <laughs> Bu nick de oğlum. Hivan. Ah, söylememem lazım böyle şeyler. Ah, Ale gelmiş. Bu Ale beyler bayağı iyi bir oyuncu ama top lane main. Top oynamıyor. T1 Akademi, eski akademi şey gelmiş. Mid lane'i gelmiş. Faker'ın varisinin varisi. Ya beyler, bu chat ne ya? <clears throat> Oraya gitmedik de gitmek mi lazımdı acaba? Propsis teşekkür ediyorum. Abonelik için. Zınk! GG. Shutdown aldım bir de. Oo, maç nasıl bitik? Maç nasıl bitik belli değil. Kanka buradan base atmadan iki crab yapsak camplere geç kalıyordum. Worth olmuyordu. Bot crab'i almamın sebebim de topside camplerime ilk gidersem adam benim bot crab'i alacağımı düşündüğü için büyük ihtimalle zaten bot crab'e bakmayacak bile. Camplerini skipleyip bot crab'e gitmeyecek. <clears throat> Ve ikinci clear'da bak kuşların 5 saniye sonra çıkacak. Golemler 30 saniye sonra çıkacak ya. Orada küçük bir aralık, büyük bir aralık var. Bunu kuşları aldıktan sonra boş zamanım olacak. Crab'i almayı oraya harcayacağım. Hep bir varsayım ama dediğin gibi olmazsa 113. Kanka dediğim gibi olur ya. Reçkol istediğim olacak şarkısını bildin mi? O tarz jungle oynaman lazım.
Azir yardım var mı buram? Abi adamın nicki neden şey ya? Meni. İyi de oynuyor. Panky'nin öğrencisi mi acaba? Panky Brook idmanı yemiş mi acaba? Öyle bir vibe aldım. Adam Panky Brook idmanı yiyip Kore solo queue'ya gelmiş, T1'a girmiş tarzı bir vibe aldım. Uğur abi yatacağım maç sonu. <laughs> Bu adamın nicki. Burun bardağı değiyor diye zorlanıyor musun çay içerken? Karadenizli olmayı ben seçmedim kanka. Ne yapabilirim yani bu durum hakkında? Oğlum Koreli Azir'i neymiş? Kafanıza Oğuz Khan'ın yayınlarından kaldırırsanız ideal erkek burnunun böyle olduğunun farkına varırsınız. Hı? Ne oluyor oğlum burada? Oğlum yanlışlıkla geldim buraya. İşe yaradı gibi. Aa! Ezreal'a E'yi yanlışlıkla attım ama. Leona W'su nasıl kurtardı belli değil. Kazanıyor mu bunu? <coughs> MR botu olduğunu görmedi herhalde. Şu wave'i bir yiyelim. Zınk! Uf. Dodocuğum MR botu almışsın görmedim VP. Bu muhabbet nedir beyler? AD Carry'nin T1 olunca chat'in aktifliği görüyor musunuz? Normalde şurada iki mesaj yazılmaz, haberiniz olsun yani. Botumu niye kesmedim ben? Aa, kötü oynadık.
Abi bir de mesaj yazmak için yazıyor yani o mesajını yazmak için cümlede geçirmek için bir çaba sarf ediyorsunuz ya. Kestiler yazıyor eleman mesela. Ne kadar iğrenç bir kelime ya. Senin de hoşuna gidiyor Dodo, yeme bizi diyen var. Ya yalan yok, bu maç özelinde öyle şeyler olmuş olabilir, biraz korkutucu yani. Sonumuz Oğuz Kağan'da olmasın. Size bir Koreli Ezreal izleteyim o zaman. <clears throat> Neyse FF verecekler ya. Sürekli aynı kostümle girmemizin sebebi disiplin mi? 900K RP var, neden başka skin kullanmıyoruz? Tutumlu muyuz yoksa sadece üstünde disiplin yazan bir durum mu? Bu konularda da birazcık açıklık getirmesinde de sadece Rage Bait yazıları görmektense artık gerçek bir test okumanın vaktinin geldiğini düşünüyorum. Bu mesajın time'ı tam base tuşu bastığında atacağım ki gerçekten stratejik bir metin olduğunu sana hissettireceğim. Kanka fena hissettim şu an. Disiplin kanka aynen. Aa adamlar attı. Aa biz attı. Aa biz at. Tek bir kişiye honor atacağım. Dayıko ya. Bunu ekleyelim. Hello. Well played. Enemy jungle abuser famous. What you mean abuser? <laughs> T1 İngilizce. Oğlum adam kötü anlamında demiş. O anlamda dememiş. Why select nickname T1? C2 <laughs> seviye Koreli İngilizcesi konuşuyorum. Haberiniz olsun yani. Kanka choose kullanırsam adam anlamaz ki. Ama çeviriyorsa zaten çeviriyorsa choose kullanabilirim de. <laughs> Oğlum adam neler diyor. Adam neler diyor. Türkçesini yazmam ya beyler. Misa ismini T1'a kötülemeyelim. <laughs> Bir dakika. Panky'nin harbi bu arada Panky'nin ismi, Uğur abinin ismi Uğur Taş. Uğur Korece'de.
<coughs>
Once you've seen the truth, you can't keep living the lie.
Abi yine bir şeyler oluyor level 1'de. Bak yeter artık ya. Bu serverda artık level 1 oynamak istemiyorum. Oyunun kaderinin level 1'de belirlenmesini istemiyorum. Karşı jungle'da 10 kat iyiyim. Oyunun kaderi level 1'de belirleniyor. Geçen maçta bu yüzden kaybettik.
No more slums, no more dungeons.
Öleyim.
Evil, what does any of that
Geleyim de yine de dive atarlar ki.
It all ends now.
Öyle olması lazım. İyi oynasam belki bunu da keserdim. Kesemiyordum hiçbir şekilde. Ve kötü değil. <clears throat> Eyvallah King'im, teşekkür ediyorum abonelik için.
I was illusion. Whatever they bring, I'll
Aa, kesemeyeceğiz ki.
Look what they do. Swine and sheep. That's all they are.
Onu da keserse okey bu arada da kesemeyecek. Neyse en azından zevkli bir maç oluyor. Kai'Sa da erken gelebilir miydi acaba? Daha erken gelse çok daha iyi olurdu pozisyon. 18 CS Sylas. Viego pardon. Kraken Viego. Ölmezse big win. Oo, insan mıyım ki? Keser herhalde ya. Ah, insan değilim. Fena insan değilim. Ah. Bizim AD de insan değil.
Serving a king they'll never meet.
Pushlasın abi top'ı. Sıkıntı yok.
But let loose a killer.
Ama neden tutturamıyorum ya? Kendime fena kızıyorum bak. Sylas yetenek gerektiren bir şampiyon ve sana göre değil. Grabları oynayamam burada. Collector'a bitmiş Aphelios.
Time for the king bow.
Korkunç. Kennen ultisi gelince 2v3 atarız bu arada. Hayat bitti ya. Fena bitik hayat. Neden swap attık bilmiyorum.
The dead will not rest until I am whole.
Tilt oldu eleman.
Is the mindless.
<clears throat> Oynayışa bak. <clears throat>
When one hunt ends, Question foreign.
Aphelios K'Sante'ye solo kill attı. Fena korkutucu. Aphelios Kennen'a da solo kill attı.
Prison for me to find liberation. Not
Kazanacağım bu maçı ya. Kazandıracağım bu maçı.
Chains build
Tutturamıyorum bu adama. Gel. Tutmuyor be. Bir sıkıntı var böyle Leona'da. Ben Kayle'ı kesip full clear'ı atarsam win maç.
How's that for
TP atmıyordur değil mi?
Oğlum nerede adam? Yetkililere sesleniyorum. Kayle'ın W movement speed'ini nerfleyin. <clears throat> Gel at, at flash'ı. At yer mi? Ha? <coughs> Okey ya. Yine Mejai'yi olayı oldu. Yapmamız gereken şeyler ama. Oo. Okey. Okey. Legal mi? Ölüşe bak eleman. Oğlum Aphelios kim? Kayle ultisiyle Aphelios'a yapışmam lazım. Aphelios, Aphelios, Aphelios tek. Çok iyi, çok iyi lan. Master class bir team fight. Master class. Daha iyisi yok. 24 stack Mejai'yi. Ayıktırayım. Kötü oynadık sanırım buraya. Diğer tarafa yardım etmek lazımdı. Emin değilim ama.
From the rubble, true order will be born.
Sonunda 113 kendine geldi. Bu elemanlar kim ki mesela? Bizim karşımıza durabilecek adamlar değil bunlar. Bu mor çerçeveler, Grandmaster'lar bizim karşımızda durabilecek adamlar değil. Biz istersek adamlar karşımızda duruyor. Bu maçın bir kısmında mesela adamların karşımızda durabilmesini istedik. Size daha zevkli olsun diye. Aphelios hala çok fed ya. Disiplinli oynamak lazım. İlk prio Leona ultisi bence bu arada. Leona ultisiyle Kayle ultisini forcelayabilirsem ya da flash'ını adamın. Devamında şey yapabiliriz. Kayle ultisi tekrar alabilirim. 20 saniye ultim. Kayle'ı burada kesersek direkt bitirmeye de bakabiliriz. 45 saniye var. Ne yapıyor lan adam? Ne kadar agresif bir gameplay. Agresif ve gereksiz bir gameplay. 113. Pişirdik yine. Kayle ultisi alamıyorum değil mi ama? Kayle ultisi alamıyorum. Hadi at flash ult at, flash ult at. Dene dene. Dene dene. Dene dene. Bu oyunda kalmak istemiyorum. İlk pentamızı attık. Kore'de ilk penta. Let's go. İlk pentamızı attık Kore'de. Sylas'la atmayı beklemiyordum ama Viego'yla atmayı bekliyordum. Fena iyi maçtı. Bu kötü oynadık ya. Böyle olmaması <laughs> lazım maçları. 23 LP.